Ferdi ve forvette Yücel Atasoy görev alacak. Yeniköy Gençlik Spor ilk 8'ini sayalım. Kalede Barış, savunma üçlüsü İzzet Güzel, Oktay Karabağır, Harun Altuntaş, Onur Aydoğdu, Murat Varlı ve forvette Naim Çelen görev yapacak. Karşılaşmanın ilk düdüğü geldi. Soy sağına bıraktı Yücel. Orta alanda araya girdi Altuntaş. Oktay'a bıraktı. Oktay uzun bir top. Göğüs kontrol güzel. Şut, kaleci çıkarıyor. Naim Çelen'den güzel bir göğüs kontrolü indirdi, vurdu ve top kaleci. Topun başında Oktay. İçeri arkadaşlarına baktı. Oktay ortaladı. Arka direk şut. Top Ferdi girdi kademede. Savunma uzaklaştırıyor. Tekrar bir şans topu, şut. Kaleci harika çıkarıyor. Mehmet Atasoy'dan mükemmel bir kurtarış geldi. Onur Aydoğdu'nun şutu. Evet, hızlı kullandı. Onur şut, üstten out. Uzun bir taç atışı. Yücel girdi araya. Top kaptanda kaldı. Kaptan bıraktı. Bıraktı arkadaşı Ahmet'e. Ahmet takım arkadaşlarını gönderdi ileriye. Uzun bir şut geldi. Naim göğsüyle indirdi. Altuntaş arada, Bayram savunmadan kritik bir müdahale geldi. Orada Soner Atasoy girdi araya. Orada uzun bir taç atışı. Top Bayram Ali Çelen'de kaldı. Araya girdi Aydoğdu. Mükemmel vücut hareketi ve şutla top dışarı çıkıyor. Yücel'e bıraktı. Yücel. Ufuk'a bıraktı. Ufuk. Nefis bir hareket. Ufuk şutunu çıkardı. Kaleci iki hamlede topu kontrol etti Barış. Kalede dikkatli. Hızlı. Ahmet yine uzun bir taç atışı. İçeriye doğru Naim'den seken top. Orada şut geldi. Savunmadan seken top kaleye yumuşak kaldı. Diğer kaleye doğru Barış. Bıraktı İzzet'e. İzzet orta alanda hızlı bir pas ama top Murat'ta kaldı orada. Soner'in müdahalesiyle avantajda kaldı Naim. Naim şutunu çekti ve gol! Naim! Orada rakibinden kurtardı. Rakibinden kurtardı. Golünü attı. Naim Çelen. Pozisyon tekrarı sizlerle. Pozisyon faul gerekçesiyle durdurmadı maçın hakemi. Avantaja bıraktı. Naim bu avantajı iyi değerlendirdi ve topu ağlara gönderdi. Yeniköy Gençlik Spor Cevizlik karşısında 1-0 önde. Gol Naim Çelen'den geliyor.
Mücadele yeniden hareketlendi. Soner. Uzun bir top. Yücel araya girdi İzzet. Savunma dikkatli. Yücel Şeran bıraktı Ferdi'ye doğru. Naim'e doğru. Bayram Ali Çelen dikkatli savunmada. Ersoy uzaklaştırdı. Ufuk Altuntaş'ta kaldı. Vuruş. Top dışarı gidiyor. Ahmet'e. Ahmet. Uzun bir şut vuruş geldi. Naim. Naim kontrolünü yaptı. Naim vurdu. Top dışarı gidiyor. Az farkla savunmada bir hata. Naim güzel indirdi. İyi döndü. Şutunu çekti ama az farkla dışarı çıkıyor. Pozisyon tekrar sizlerle. Mehmet Kaleci dikkatli. Yücel. Yücel şutunu çıkardı. Kaleci sektirdi. Ahmet uzaklaştırdı. Etkili bir şut geldi. Savunma dikkatli. Sekti ve mücadelede ilk yarı bitiyor. Yeniköy Gençlik Spor Cevizlik karşısında 1-0 önde. 2-0 önde. İkinci yarıda tekrar sizlerle birlikte olacağız. Her iki tarafta tamam. İşaret geldi ve ikinci yarı başladı. Kontrolü yapıldı. Oyun devam. Topun başında Ömer. Köşe vuruşunu kullandı Ömer. Kaleci çıktı aldı. Barış. Barış dikkatli, arkadaşına bırakmak istersen pas hatası. Orada Harun Altıntaş Aydoğdu'dan bir şut. Üstten out'a gidiyor. Etkili kullandı Cevizlik Spor. Uzun bir vuruş geldi. Orada Yücel Şeran indirmek isterken ayağından kaçırdı. Ahmet'ten ters bir vuruş. Orada ceza sahasında karambol. Kalecide kaldı Barış. Kalesinde dikkatli. Barış. Uzun bir degaj geldi Barış'tan. Orada Bayram Ali Çelen'den ters bir vuruş. Naim girdi araya. Naim kaleciden kurtarmak isterken yerde kaldı ama. Oyun devam. Ömer. Özür dilerim Ersoy. Ersoy içeriği doldurdu. Ersoy'un şutu kalecide kaldı. Ersoy'dan etkili bir şut geldi. Kaleci Barış Karabayır topu kontrol ediyor. Köşe vuruşu Ufuk kullanacak.
Ufuk yerden içeriye kimse dokunamadı. Arka direkte Yücel Şeran. Şut çıkmadı, bırakma arka direğe Yücel Şeran tek top. Orada savunma Ahmet ters şut uzaklaştırıyor. İzzet topu taca gönderdi. Cevizlik Spor'un baskısı devam. Bayram Ali Çelen savunmada dikkatli. Naim'de kaldı. Naim düştü ama devam kararı geldi karşılaşmada. Bayram sol tarafa bıraktı Ufuk. Ufuk bıraktı ortaya. Şut geldi orada gol. Orada mükemmel paslaşmalar sonucu Ferdi'nin golü geliyor. Ersoy girdi. Ersoy'dan uzun bir şut. Yücel indirdi. Ahmet Yücel'den kurtardı. Şut. Kaleci. Faul beklentisiyle durdu ama Yücel. Oyun devam ediyor. Yücel Şenan Ufuk'a çıkardı. Ufuk savunma. Savunma dikkat sizlerle. Yücel karşı karşıya pozisyonda kaçırdı. Güzel bir hareket. Orada Ömer'e çıkardı topu. Ömer rakibinden kurtarmak isterken araya Aydoğdu giriyor. Taç atışı Cevizlik Spor'un. Ufuk taç atışı kullanıldı. Ufuk Ömer'e bıraktı. Tekrar Onur Aydoğdu girdi araya. Cevizlik Spor bastırıyor. Orada Soner. Orada bir pas hatası. Şans topu Soner'de kaldı. Soner bıraktı sol tarafa Ferdi. Ömer'e bıraktı. Şut savunma. Devam ediyor atak. Savunma uzaklaştırdı. Ersoy'da kaldı. Ersoy'un bir şutu yine savunma. Bugün savunma çok çalıştı Yeniköy Gençlik'te. Orta alanda Taner'de kaldı. Taner'den nefis bir hareket ama ayağından. Bayram sektirdi topu. Kaleci Mehmet Atasoy. Orada bir riskli hareket. Mehmet'ten riskli bir hareket. Pozisyonu kovalayan Aydoğdu golünü atıyor. Mehmet yapılmayacak bir hata yapıyor. Ağlarla buluşuyor. Pozisyon tekrarı sizlerle. Mehmet Atasoy. Onur Aydoğdu'nun baskısı. Mehmet Atasoy uzaklaştıramadı ve karşılaşmada Bayram. Bayram dripling halinde. Bayram iki kişiden kurtardı. Bayram araya savunma girdi. Naim de Ersoy'dan sekti. Oo, orada sert bir müdahale geldi. Oktay'dan. Rakibine gerçekten sert bir müdahale geldi. Karabayır direkt kırmızı kart görüyor. Rakibine yaptığı sert faulün sonunda. Orada rakibinden kurtarmak isterken topu kurtardı.
Tahir, benden izin almadan oyuna girmesin.
Tahir kenarda. Ersoy kullanıyor. Ersoy içeriye doğru. Kaleci Barış'ta kaldı. Barış topun sahibi. Barış'tan uzun bir degaj geldi. Doğrudan taca gidiyor ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Yeniköy Gençlik Spor 2, Cevizlik Spor 1. Mücadelenin son düdüğü geliyor.
Yeniköy Gençlik Spor mücadeleyi son dakikalarda kazandı. Mehmet Atasoy'un bir hatası, Onur'un kovaladığı golle Yeniköy Gençlik mücadeleyi kazanıyor. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek üzere. İyi akşamlar.